Aşı gözünün bir santim altından gövde boyunca düz bir çizgi. Şu olay. Nereye kadar? Kabuğu kesip odun kısma dayanana kadar. Artık orada hiç kabukta iletim kalmayacak. Bir kesimde aşı gözünün bir bir buçuk santim üstünden yapıyorum. Kestim. Sonra yandan çok zorlamadan, bu arada bıçağın kullandığım, buraya yapıştırdığım yara bandının hizasına geldiğini, tehlikeyi bertaraf ettiğini görmenizi istiyorum. Çekiyorum. Bakın bir kesim de şuradan yapıyorum. Kare şeklinde kesim yaptım. Çıkarttım. Bıçağın tersiyle hafifçe şuradan kanırtmalar yapıyorum. Kabuğu kaldırmak amaç. Kiraz kalem olduğu için çok ince bir kabuk kalkıyor. Çok hafif. Şuradan da yapıyorum. Çok hafif. Bakın normalde kabuk kalkıyormuş. Kendiliğinden attı. Tekrar bir deneme daha yapıyorum. Daha hızlı bir kesim yapmak istiyorum ama sizin de göreceğiniz şekilde bir santim altından kesim yaptım. bir bir buçuk santim üstünden bir kesim daha yaptım. Hemen gövde